Bu FETÖ'den kendini aklamak isteyen FETÖ'cüler, bu şimdi Sayın Adnan Oktar aleyhinde düzenlenen bu algı operasyonunu kullanmaya başladı. Mesela Nagehan Alçı'yı biliyorsunuz. Şimdi bu Nagehan Alçı çok açık FETÖ'cü. Zaten kocası da meşhur FETÖ'cü.
Hanımefendi, Zekeriya Öz'ün heykelini dikecek olan ben değildim. Sizin eşinizdi. Gidin götürün evinize koyun.
Yani bunlar FETÖ'yü öve öve göğe çıkaramayan tipler.
Yani tabii ki Hoca Efendi'nin kendi takdiri ama Türkiye'ye gelmesinin ben hepimizin son derece lehine ve hayrına olacağını düşünüyorum.
FETÖ'nün bankalarında parası bloke olan vesaire böyle garip milyon ilişkili tipler. Şimdi diyor ki Sayın Adnan Oktar diyor FETÖ ile bağlantı kişiyle görüşmüş. <laughs> Yani ya sen arkadaş sen zaten FETÖ'cüsün.
Gülen hareketi bence çok önemli bir harekettir. Hepimizin göğsünü kabartan, Türkiye'ye çok büyük hizmetleri olan, dünya çapında hem bizim Türkiye'nin sivilleşmesi konusunda çok önemli çalışmalar yaptılar, yapmaya devam ediyorlar, toplantılar düzenliyorlar. Belli konularda ayaklanma varmış gibi görünmek.
Şimdi bunların FETÖ'cü olduğunun ortaya çıkmamasının sebebi de bunlar çıkarsa başka masum olanlar da çıkar diye bunları şimdi idare ediyor. Sonra bunların hesabı görülür zaten. Yani bu Nagehan Alçı şimdi öyle boşuna uğraşmasın. Yani merak etme, Sayın Adnan Oktar'ın FETÖ'yle hiç ilgisi yok Nagehan Alçı.
Fetö demek züppelik, çakallık, homoseksüellik, Türk milletine tepeden bakma, evet. İngilizlerin devletine uşak olma, Darwinist olma, materyalist olma, komünistlerle işbirliği yapma, Türkiye'yi bölüp parçalama, yalakalık.
Sayın Adnan Oktar vatanını, milletini, dinini canından çok seven, koruyan bir insan. FETÖ ise vatan haini. Sen öyle boşuna, boş heveslere kapılma.